Sihirli Patenler ve Kaykaylı Kedi. Arda, paten kaymayı çok seven bir çocuktu. Mahalledeki herkes onun nasıl hızlı ve çevik kaydığını bilirdi. Ama Arda'nın en büyük hayali uçan patenleri olan bir süper kahraman olmaktı. Bir gün okuldan dönerken mahallesindeki eski oyuncak dükkanının önünden geçti. Camda parlayan renkli bir paten gördü. Sanki Arda'ya göz kırpıyordu. Heyecanla içeri girdi. Dükkanın içi buram buram eski kitap kokuyordu. Raflarda tahta arabalar, rüzgar gülleri, sihirli küreler vardı. Arda patenleri eline aldı. Pırıl pırıl parlayan mavi ve mor renklerdeydi. Üzerinde minicik yıldız desenleri vardı. Satıcı amca ona gülümseyerek yaklaştı ve fısıldadı. "Bu patenlerin küçük bir sırrı var. Ama dikkat et, onları kullanırken eğlenmeyi unutma." Arda bir şey anlamadı ama patenleri denemek için sabırsızlanıyordu. Hemen ücretini ödedi ve dükkandan çıktı. Sihir başlıyor. Dışarıda patenleri ayağına geçirdi. Bir adım attı, sonra bir adım daha derken vuş! Bir anda havalanmıştı. Bacakları rüzgar gibi hızlandı. Kendini bulutların arasında buldu. İlk başta biraz korktu ama sonra bu hissin harika olduğunu fark etti. "Vay, ben uçuyorum!" diye bağırdı. Bulutların arasından kayarak ilerledi. Kuşlarla yarıştı, rüzgarın içinde döndü. Aşağıda arabalar, insanlar, sokaklar küçücük görünüyordu. Tam o sırada aşağıdan bir ses duydu. "Hey, beni bekle." Arda aşağıya baktığında kaykayla hızla ilerleyen bir kedi gördü. Bu kedi sıradan bir kedi değildi. Küçük bir gözlüğü vardı. Pati bandajları vardı ve kuyruğunu dengede tutarak kayıyordu. Kaykay kediyle yarış. Kaykay kedi başını kaldırdı ve göz kırptı. "Ben Kaykay Kedi. Hız yarışına var mısın?" Arda kahkahalarla güldü. "Varım" dedi. İkisi birden yarışmaya başladılar. Arda gökyüzünde süzülerek ilerlerken Kaykay kedi kaldırımlardan sekerek, çöp kutularının üzerinden atlayarak hızlanıyordu. Mahallede herkes şaşkınlıkla onları izliyordu. "Vay, uçan çocuk ve kaykaylı kedi!" diye bağırıyorlardı. Ama birden kaykay kedinin önüne yuvarlanan bir top çıktı. Kedi duramadı, kaykayıyla birlikte havaya fırladı. Arda hemen aşağı süzülerek kediyi havada yakaladı. Birlikte yumuşacık bir buluta düştüler. Kedi başını sallayıp gülümsedi. "Sen harikasın dostum. Bundan sonra birlikte kayalım mı?"
Dostluğun gücü. O günden sonra Arda ve Kaykay Kedi mahallenin en hızlı ikilisi oldular. Bazen parkta, bazen sokakta, bazen de Arda'nın uçan patenleri sayesinde bulutların üstünde kaydılar. Ama ne olursa olsun her zaman hatırladılar. Gerçek süper kahraman olmak, eğlenirken dostlarına yardım etmeyi unutmamak demektir. Son.